Biz bu işi nasıl yapacağız bu şekilde? Hiçbiri olmamış. Al bunları, gözüm görmesin. Tamam. Tamam, bulduk. Aradığımız yüz bu işte. Bu. Bu. Adın ne senin?
Sevda. Sevda Eğilmez.
Dönebilir misin? Bir hafta sonra gel, sözleşmeni yapalım. Çalışmalara başlayalım.
Nasıl yani? Seçildim mi ben şimdi?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Pardon. Pardon, ben inanamadım. Çok heyecanlandım gerçekten.
Arkadaşlar seçmeler tamamlandı. Teşekkür ederiz. İyi günler.
Kesin torpil var.
Tebrik ederim. Hakkınızdı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi günler.